Arkadaşlar selamlar. Şurası Akyaka. Bu yol böyle e, Akbük'e kadar gidiyor. Bu yolla ilgili bilgi vereceğim size. Çünkü inanılmaz bir yol. Biraz sonra da arabadan çekeceğim. Bakın bu yol böyle dağlık yerden e, gidiyor. Gidiş gelişli bir yol. Kenarı orman, ondan sonra deniz. E, olayı şu. Akyaka ile Akbük arasında bu yol böyle e, bayağı bir gidiyor. Yani arabayla bir kırk elli dakika. İnanılır gibi değil. Bu yolun üzerinde e, güzel güzel plajlar var. E, oralarda üç dört yerde bu yol güzergahında üç dört yerde beach yapmışlar o güzel yerleri. Şimdi size giderken de çekeceğim. üç dört yeri kamp alanı yapmışlar. Ee, onun dışında da bir on on beş tane yer son derece bakir. Yoldan, e, yolun kenarında arabanızı park ediyorsunuz. E, yürüyerek patikadan iniyorsunuz ve tertemiz, e, insanların fazla olmadığı e, koylara varıyorsunuz. İnanılır gibi değil. Yani biraz daha sakinliği seven, temiz denizi seven insanlara şiddetle öneriyorum. Bakın bütün yol böyle. İnsanlar patikadan deniz kenarına iniyorlar.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ve şurada görüyor musunuz? Bir tane plaj var. Orayı mesela kamp alanına çevirmişler. Arabalar da durup oradan denize giriyor. Ve arkadaşlar burada yapılaşma yasak. Yani hiçbir yerde yapıya izin vermiyorlar. Önceden bir iki yerde yapılmış. Buradan şu, şu suyun temizliği görünüyor mu? Bir bakar mısınız lütfen? Ve şurada da bakın dediğim gibi kamp alanı bir tane kurmuşlar. Biraz daha böyle sessizliği seven, temiz denizi, doğayı seven insanlar için birebir vazgeçilmez yer.